Motorsport Türkiye ekranlarından herkese merhabalar. F1 Tersine Pist serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir haftalık maalesef mecburi bir ara vermiştik bu serimize. Geçtiğimiz hafta olaylar bayağı bir karışık olduğu için, gündemimiz iyice yoğunlaştığı için Bakü Grand Prix'sinin tersine pistini atamamıştık ama bugün sizlerle beraber. Öncelikle Azerbaycan Bakü pistini artık aranızda bilmeyenleriniz yoktur. Özellikle 2017 ve 2018 yıllarında epik yarışlara ev sahipliği yaptı burası ve en çok sevdiğim kısım da az önce geride bıraktığımız kale kısmı oldu. Tersten de harikulade bir şekilde geçildiğini söyleyebilirim. Siz pistin tersten görüntüsünü beğendiniz mi? Bakın, düzüne göre daha iyi mi demiyorum. Beğendiniz mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki pistimizde neresi olsun bunları da belirtirseniz sevinirim. Buradan Can Azerbaycan'dan bizleri takip eden kardeşlerimize, Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimize de selamlarımızı iletelim. Kendinize iyi bakın.